Ankara'nın Ayaş ilçesinde başıboş köpekler girdikleri ahırda on bir büyükbaş hayvanı telef etti. Alınan bilgiye göre Ayaş ilçesi Ortaberket Mahallesi'nde Yücel Koç'a ait ahıra giren başıboş köpekler yedisi dana dördü düve olmak üzere on bir büyükbaş hayvanı telef etti. Yücel Koç, sabah saat on bir civarı çoban aradı. Ahıra köpekler girmiş, hayvanlara saldırmış diye aradı. Ahıra girdiğimde yedisi dana, dördü damızlık olan on bir hayvanımın telef edildiğini gördüm. Kamera kayıtlarına baktığımda ahıra giren köpeklerin hiçbirinde kulak küpesi olmadığını gördüm. Toplam zararım şu an için beş yüz elli bin lira dedi. Öte yandan olay yerine gelen Ankara Büyükşehir Belediyesi ekipleri başıboş köpekleri barınaklara götürdü. Ankara İl Jandarma Çevre Koruma Timlerince gerekli adli idari işlemler başlatıldı.
Buradaki on bir tane hayvanımızı köpekler giriyor. iki, dokuz tanesini orada boğup öldürüyorlar. İki tanesini de burada yakalayıp parçalayıp saatlerce koşturup, kamera kayıtlarında da var hepsi zaten. Boğup ciğerlerini patlatıp orada biriktiriyorlar. İki tane telef hayvanımız zaten burada. Sonrasında da çıkıyorlar. Bu köpeklerin hiçbirinde ne kulak küpesi ne aşı, hiçbir şey yok. Hepsi başıboş geziyor. Köyde de bir sürü zaten var onlardan. Bizim de işte böyle malımız boş, başı boş gezen köpeklerden dolayı ziyan oldu. Yani bir şey de diyemiyoruz zaten.
Daha önce olmuş muydu böyle bir olaylarda?
Daha önce böyle olmadı ama yaşamamıştık daha önce böyle bir şey.
Yaşayan, e, yaşayanlar var mı?
Yani daha eskilerden illaki var ama bunlarda herhangi bir şey yapılmadı. Bu köpeklerin arttığını zaten köylüler de söyledi. Ama herhangi bir gelip de buna e, te-, etki tepki yapan kimse bir şey olmadı.
Ne kadar maddi e, zararınız var?
Şu an bir milyona yakın bir maddi zararımız var. on bir tane çünkü yetişmiş malımız telef oldu köpeklerden dolayı. Bu gördüğünüz gibi yani başka şu an söyleyeceğimiz zaten şeyden de bir şey diyemiyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane hayvan burada parça, dokuz tanesi de orada ciğeri patlamış şekilde yatıyor.
Tamam. Tamam.
Tamam abi, ne istiyorsa biz göndeririz.
Bak çavuş, uzman çavuş vardı ya, tamam. Tamam.
Onları biz veririz ona.
Tamam, ben de onun yanına gideceğim şimdi. Gel.
Kaç tane hayvanınız telef oldu?
on bir tane hayvanım telef oldu. Sabah çobanım aradı.
Nasıl oldu?
Ee, sokak köpeklerin dolayısıyla, sokak köpeklerinin dolayısıyla on bir tane malım telef oldu. Gece e, on iki bir arası olmuş. Sabah çobanım aradı beni. Abi hayvanlar telef olmuş diye. Geldiğimde sokak köpekleri saldırısına uğramış. on bir tanesinin iki tanesini parçalamışlar. dokuz tanesi de birbirinin üstüne gelmiş. Ee, soluk alamayıp ölmüş hepsi. dört tanesi dişi, yedi tanesi de erkek. Hepsi etlik maldı. Dördü e, damızlık malındı. Hepsi telef oldu. Bunların zararını kim karşılayacak acaba? Bu sokak köpeklerinin böyle şeyinden.